Organ bağışı hayati bir konu. Ancak birçok insan yanlış bilgiler, şehir efsaneleri ve yersiz endişeler sebebiyle bağış yapmaktan çekiniyor. İşte o yanlış bilgilerden bazıları ve işin aslı. Organ bağışlamaya karar verirsem doktorlar benim hayatımı kurtarmak için o kadar da uğraşmaz. Tıpta en temel ilke her bireyin kendi yaşam hakkıdır. Doktor en ufak bir umut olduğu sürece hastasını yaşatmaya çalışır. Onun sorumluluğunda organ nakli değil, hastasının hayatı vardır. Ya ben daha ölmeden öldü zannederlerse? Doktorlardan tarafından tıbbi ölüm kararı verilmeden organ nakli düşüncesi asla gündeme gelmez. Ayrıca organ bağışı gönüllülerine emin olmak amacıyla ekstra testler uygulanır. Ben yaşlıyım ya da hastayım. Zaten kimse benim organlarımı istemez. Organların kullanım kararı tamamen tıbben verilir. Yaşa bakılmaz. Kronik hastalığı olan kişilerin bile kimi organları veya dokuları nakil için uygun olabilir. Zenginler ya da ünlüler organ nakli sırasında öne kaydırılıyor. Bu haksızlığa karşıyım. Bağışlanan organlar bu konuyla ilgilenen Ulusal Koordinasyon Sistemi tarafından aciliyet ve doku uyumuna göre en uygun alıcıya nakledilir. Bu belirlemede zengin fakir, ünlü ünsüz, ırk, cinsiyet ve benzeri ayrımlar yapılmaz. Bunların dışında bağışlanmak istenen organların belirtilmesi de mümkündür. Organ bağışı yapan kişinin ailesine bağış yüzünden herhangi bir bedel ödetilmez. Ayrıca organ bağışı da dinen yasaklanmamıştır. Hatta Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu organ bağışını insanın insana yapabileceği en büyük yardım olarak tanımlamış ve caiz bulmuştur.